Herkese yeniden merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün e, dikenler tacı nasıl köklendiririz? Onun çekimiyle ve de ekimiyle karşınızdayım. Şöyle ben yaklaşık bir aydır suda beklettim. Köklenmiş. Bugün onun ekimini yapacağım arkadaşlar. Bakar mısınız? Damar salmış. Kış aylarında da dikenler tacı köklendirebilir miyiz diye soranlarınız var. Evet arkadaşlar, kış aylarında da dikenler tacı köklendirebiliyoruz. Ama bu biraz uzun sürüyor yaz aylarına göre. Yaklaşık dediğim gibi bir aydan da belki fazla ben süre tutmamıştım. Bu bardağın içerisinde bekliyor. Üçünü aynı halde, aynı zamanda koyduğum halde sadece bir tanesi kök salmış. Diğer ikisi şurada, şurada hala kök salmamış, bekliyor. Bu suyun içerisinde bekletmeye devam edeceğim. Onlar da köklendiği zaman ekimini yapacağım arkadaşlar. Şimdi gelelim toprağına. Bakın benim toprağımda bolca çay fosası var. Toprağımın kendisi bahçe toprağı arkadaşlar. Biraz çakıllı bir toprak. İçerisinde ufak ufak kumlar, taşlar var. Çünkü dikenler tacının toprağının geçirgen bir toprak olması gerekiyor. Kök kısımları su tutmasın, çürümesin diye. Bu da çünkü şey, kaktüs ailesinden, yani dikenli bir bitki olduğu için böyle şimdi ekimini yapıyorum. O yüzden toprağımızın geçirgen bir toprak ve de yumuşak bir toprak olması lazım ki bol bol kök salsın, dallansın, budaklansın ve bol çiçek versin arkadaşlar bu çiçekler. Ben toprağa böyle bir çukur açmıştım. O çukurun içerisine şöyle bırakıyorum. Bu kaşık da benim ekim yaptım. Yaptığım zaman kullandığım kaşık arkadaşlar. Burada da bir tane maydanoz fidesi çıkmış. Onu da atmayacağım. O da böyle kalsın. Güzellik olarak. Şöyle kaşığın yardımıyla sıkışmayı sağlıyorum. Şöyle kök kısımlarını sıkıştırdım arkadaşlar. Yaz aylarında bu çiçeği köklendirmemize bile gerek yok arkadaşlar. Direkt budama yaptığımız zaman ya da herhangi bir dalını kesip ektiğimiz zaman hemen tutuyor. Kaktüs ailesinden, sukulent ailesinden, o yüzden çabuk tutuyor arkadaşlar. Arsız bir çiçek, bakımı da çok kolay arkadaşlar. Toprağı verimli bir toprak olsun, suyunu verin, başka da bir şey istemiyor.
Ama ben sık sık kürler vereceğim ki gelişsin, bol bol çiçek açsın diye. Şimdi can suyunu veriyorum ve videomu bitiriyorum arkadaşlar. Bu su buna yaklaşık on beş yirmi gün yeterli olacak. Çünkü kış ayındayız. Ben balkonumda çili begonyalarımın hemen yanına bırakacağım. Şöyle köşeye. Burası güneş alıyor bakın. Güneş alan bir köşede çili begonyalarımın yanında duracak. Onlara kür verdiğim zaman, sulama yaptığım zaman, çünkü bir gün önce bunlara bir kür yapmıştım. Ve eğer ki videomu izlerseniz sevinirim. Kuru fasulye suyu kürü yapmıştım arkadaşlar. O suyla sulama yapmıştım. Artık bundan sonra ne kadar çilli begonyalarıma kür yaparsam bu dikenler tacına da kür yapıp vereceğim. Böylelikle de sizler de gelişimini göreceksiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim videom bugün dikenler tacı nasıl köklendirilir, nasıl çoğaltılır anlatımını yaptım, ekimini yaptım, toprağını anlattım sizlere. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.